Şimdi kapasitenin çok üstündesiniz. Yaklaşık işte 150 binin biraz üzerinde ceza personeliniz var. Bunlar cezaevinde görev yapıyor ama akşam evine gidiyor. Cezaevi görüşlerini kapatmışız şu anda ama içeriden dışarıya etkileşim var. Bir de virüs yayıldığında bırakın sosyal mesafeyi, normal mesafe insanlar için öngörülen mesafenin dışında mesafe var. Yer yok cezaevlerinde. Bu bir gerçek. Bunun çeşitli nedenleri var. Yani biz şu anda dünyada nüfusa göre en fazla hükümlünün olduğu, cezaevinde insanın olduğu ülkeler sıralamasında en üst sıralara doğru gittik. Yani biz AKP iktidara geldiğinde 50 bin olan tutuklu hükümlü sayısı şu an 300 binlerde. Demek ki AKP'nin bu zaman içerisinde çıkardığı yasalar, kanunlar, cezalara öngördüğü cezalar, işte ülkedeki o suç oranının yükseltilmesindeki faktörlerin ortadan kaldırılmasına yönelik politikalar. Bunların hepsi sıkıntılı, problemli, bugün sonucuyla yüzleşiyoruz. Ben bu konu geldiğinde hep söyledim. Dedim ki yani bunun evet suç oranı yüksek ülkede, bunun nedenleri var. Ama bir de şöyle bizim problemimiz var. Ne zaman ki bir konu Türkiye'de gündem haline geldi, bir işte televizyonlar, gazeteler bunu yazmaya başladı. Düşünmeden, öngörmeden, hesapsız kitapsız bir şekilde cezalar arttırıldı. Gerçekte olması gerekenden belki daha fazla yapıldı. Sonuçlarıyla yüzleşince de bu sefer de ya içeride çok adam var, biraz nasıl çıkartırız? Hatırlarsanız bakın 2016 darbe girişimi oldu. Darbe girişiminden sonra cezaevlerinde yer açabilmek için kısmi bir ceza indirimi öngörülen bir o zaman bir kararnameyle falan bunu yaptılar. Belli oranda cezaevinden insan çıktı. Yani 40 bine yakın insan o zaman tahliye oldu. Şimdi bu palyatif çözümlerle bir yere varamıyorsunuz. Sonra bunu ben bir infaz düzenlemesi olarak görmüyorum. Bu düpedüz aftır. Niye? Ya şu an tabii gelecek olan da aftır.
Şu an gelecek olanı mı diyorsunuz? Af.
Kısmi olsa da aftır.
Evet.
Dolayısıyla böyle değerlendirilip buna göre yasal zorunluluklara uymak lazım. Salt çoğunlukla değil, 5'te 3 çoğunlukla çıkması lazım bunun. Yani mecliste 600 milletvekili varsa 5'te 3'ü ne yapıyor? İşte 360 mı yapıyor?
Evet.
360'ın üzerinde bir sayıyla çıkması lazım. Kanun bunu öngörürken yasamaya zorluk olsun diye öngörmemiş. Ya bu toplumun genelini ilgilendiren bir şey, bir genel uzlaşma ortamı yakalaman için bunu öngörmüş.
Ortada
Sonra bütün dünyada bu böyledir. Tarihimizde de böyledir. Aslında hukuk sisteminin sağlıklı işlediği, adalet mekanizmasına herkesin güvendiği ülkelerde af maf olmaz yani. Böyle bir şey olmaz. Çünkü bakın Avrupa'ya, bana bir tane gösterin en yakını ne zaman af çıkmış. Yok böyle bir şey. Yani kim ne ceza alırsa onu yatar.
yatıyor.
Bu Sağlıklı bir hukuk mekanizmasının olmadığı, daha çok otoriter toplumlar başta olmak üzere az gelişmiş toplumlarda ve ülkelerde yaşanan tartışmalardır. İşte Kuzey Kore lideri ilan eder, af ilan eder. İşte bakıyorsunuz af çıkan ülkelere genelde hem ekonomik olarak hem siyasal açıdan gelişmemiş ülkeler. Şimdi bizim sorunumuz ne? Biz de bu stüdyodakiler de biliyor, izleyen de biliyor, vatandaş da biliyor, iktidarı yönetenler de biliyor ki Türkiye'deki yargı mekanizması sağlıklı işlemiyor. Problemli bir mekanizma haline gelmiş durumda. Bunu düzeltmek için adımlar atmak lazım. Ben kişisel olarak da parti olarak da şunu söyleyebilirim. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin Adalet Komisyonu sözcüsü olarak bu konuda yetkililerle toplantıda yapıyoruz sürekli parti yetkililerimizle, genel başkanımızla. Evet, Türkiye'de cezaevlerinde çok fazla insan var. Dolayısıyla eğer ki hukukun evrensel ilkelerine uyan, bir amaca hizmet eden, bir toplumsal barışı tesis edebilecek, toplumdaki o bütünleşmeyi sağlayacak, insanların acılarına bir nebze olsun çare üretebilecek, vicdanları kanatmayacak bir düzenleme olursa biz destek oluruz, niye olmayalım? Ama bizim önümüze şöyle kimsenin gelmemesi lazım. Biz o görüşmelerde de kamuoyuna açık da bunu hep beyan ediyoruz. Ya işte daha önce MHP teklif verdi, biz o zaman kabul etmedik. Şimdi cezaevinde çok sayı arttı, ben buna bakamıyorum, bir kısmını çıkartayım. Çıkartırken neye göre çıkartayım? Benim ortağımın öncelikleri işte yaralama suçları, gasp suçları bilmem neyse, benim de ona bir iki ilavem var. Hangi suç tiplerinden daha fazla yatıyor ona göre seçeyim. Ona göre işte bir 70-80 bin kişiyi çıkartayım. Bir hakkaniyeti oturmuyorsa bu doğru bir iş değildir. Siz infaz aşamasına geçmiş kendi ülkenizin yurttaşları arasında böyle bir ayrım yapmanız doğru olmaz. Eğer ki bazı suçların, hep söylüyorum ya, cezası azsa gelin tartışalım. Hangi suçun cezası az, bunu arttıralım. Fazla cezası varsa belli suçların, bunun cezasını düşürelim. Yani bugün uyuşturucu suçundan 61 bin, satıştan 17 bin, içicilikten olmak üzere 80 bine yakın tutuklu var. Tutuklu ve hükümlü var. En fazla sayı burada tutuyor değil mi?
Evet.
Şimdi burada eğer ki 1 gram satan adam da 15 yıl alıp 100 kilo satan adam da bunu alıyorsa burada bir problem var. Yani bir uyuşturucu baronuyla bir işte onun torbacıyı aynı tutma, ona da ceza ver.
Torbacı.
Onun topluma verdiği zarar da çok büyük.
Evet, var.
Ya da ilk defa bu suçu işlemiş 20 yaşında bir gençle sürekli bu suçu işleyen 50 yaşında birini aynı kefeye tutma. Yani bir tarafta onu ıslah etmeye çalış. Bunları açık açık tartışalım, konuşalım. Ama bize şöyle gelme. Yani bize sadece işte palyatif bir çözüm, anlık günü kurtarma amaçlı, salgın da var, gelin böyle bir şey yapalım gibi bir yaklaşım olmasın. Ben diyorum ki birincisi Çok böyle istisnai bir kapsam olabilir. Yani istisnayı çok daraltmanız lazım. Onu nasıl daraltırsınız? Gerçekten, gerçek anlamda silahlı terör eylemine karışmış, vatandaşına ondan sonra bombalama eylemi yapmış, askerine, polisine silah doğrultup ateş etmiş, çatışmaya girmiş, bu terör örgütlerinin yöneticisi olmuş, her türlü terör örgütün yönetici katmanında yer almış. Bunlarla ilgili istisna tutabilirsiniz. Ama öte yandan bunların hiçbir aşamasında olmamış, sadece işte yazılarıyla, konuştuklarıyla, yaptıklarıyla yine bu suçlar kapsamında yargılanmış, tutuklanmış, ceza almış. Bunları ayrı tutup da efendim işte adam yaralamışları, bıçak çekmişleri, hırsızlık yapmışları bırakırken bunları içeride tutarsanız bu da kamu vicdanı yaralar. Ben suç tiplerinin bu denli tartışılmasını doğru bulmuyorum aslında. Yani herkesin hayata bakış açısına göre belli öncelikleri vardır. Der ki şu suç çok kötüdür, bu suç da kötüdür, bu biraz daha şeydir. Ama yani böyle A suçu, B suçu, C suçu arasında kötüdür, az kötüdür, daha zararlıdır gibi bir ayrımı yasama yapamaz bunu. Biz genel kuralları koymalıyız. Sonra cezaevindeki bir adamın, bir insanın, bir mahkumun ıslah olup olmadığını tespit etmek de bizim işimiz değil. Yani bu denetimli serbestlik meselesi böyle bir şey değil mi? Evet. Bunu gerçekten oradaki kurulların tüm mahkumlar açısından ıslah olduğunu ve topluma yeniden dönebileceğine yönelik tespitlerin yapılması lazım ki tekrar çıktıklarında da aynı suçları işlemesinler. Yani bıraktığında bir adam bir hafta sonra yine cinayet suçu işleyecek potansiyeli varsa onu bırakmaman lazım ama onu kurulların bunu tespit etmesi lazım. Bu çok hassas bir konu. Doğru yapılırsa toplumda bir yeni bir başlangıç için, yeni bir sayfa için adım olabilir. Doğru. Ama kapsayıcı olması lazım. İstisnalarını dar tutmanız lazım.
Anladığım kadarıyla siz herhalde hükümetin şu an mevcut taslakta sizi tatmin etmeyeceğini mi düşünüyorsunuz?
Şöyle, biz orada bunu izah ettik.
Yani en azından
Mesela dedik ki bakın sizin anlattıklarınız basına yansıyan, tartışılanlar, bizim de hassasiyetlerimiz var. Hep genel başkanımız anlatıyor hassasiyetlerimizi. Ama şimdi böyle yaklaşırsanız bu işte mutabakat sağlanmaz. Yani uzlaşı isteniyorsa, genel bir mutabakat isteniyor. O zaman kapsayıcı bir iş yapmanız lazım. Yani ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhuriyet Halk Partisi olarak gazeteciler içeride kalacak, işte düşünce suçları içeride kalacak ama gaspçıları dışarı çıkartacağız gibi düzenlemeyi nasıl ben buna evet diyeyim tek başına? Yani bunun neresi aftır? Bu af değildir. Bu adrese teslim iş yapmaktır. Yani amacında bir şey vardır, onu nihayete erdirmektir. Bu olmaz yani. Kanunun da arkasından dolanmayalım. Yani bunu salt çoğunlukla çıkarmaya da çalışmayın. Bu aftır. Eğer 100 bin kişinin içeriden çıkması tartışılıyorsa bu direkt aftır kardeşim. Başka bir şey değildir yani.
şöyle, şu an mesela hükümet genelde çoğu şeyi muhalefete sormadan ortayla beraber mesela meclisten geçirebiliyor. Şu an bunu yapacak sayısal çoğunluğu da var.
Buna rağmen muhalefette, yani Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti ve hiçbir zaman bir araya, en azından son zamanlar bir araya gelmedi ve ağzına almadı. HDP bile ziyaret etti bu süreçte. Bu ziyaretin yani bütün muhalefet partileri için diyorum. Asıl amacı yani geniş kapsamlı bir düzenleme değil mi acaba?
Vallahi hele bakın, hele şöyle dönemde ben tüm cezaevinden işte yakınları yatan, mail atan vesaire, yani herkese de her beyanda söylüyorum. Şimdi bizim bir ödevimiz var. Biz kendi vatandaşlarımızın en başında sağlığını korumakla yükümlüyüz. Büyük bir salgın var, cezaevlerine bu yayıldığı zaman çok kötü sonuçlar verebilir. Dolayısıyla mümkün mertebe bir olaya bu açıdan bakıp insanların sağlığını öncelemeniz lazım. Eğer içeride o güvenceyi veremiyorsan vatandaşa, infazına gerekirse ara vereceksin. Yani elektronik kelepçe yaparsın, evine gönderirsin, izole edersin gibi böyle bir şey düşünürsün. Şimdi işin sağlık açısından değerlendirmesi gereken bir kısmı var. Burası var, evet. Bunu dünyada tartışıyor, takip ediyoruz.
Evet.
Yani dünyada da bu ya cezaevindekiler ne olacak, nasıl önlem alacağız diye sürekli bunu tartışıyorlar. İkincisi de şunla biz yüzleşelim. Yani mesela bizim tarihimizde bakıyoruz, işte Cumhuriyet ilanından sonra bir af çıkmıştır. 10. yıl nedeniyle bir düzenleme olmuştur. İşte sicil affı adında çeşitli aflar çıkmıştır. İşte üstünden geçmiştir, 5 yıl infaz indirimleri gibi düzenlemeler olmuştur. Darbe sonrasında uygulanan o olağanüstü dönemlerde uygulanan o olağanüstü hukuklar sonrasında ortaya çıkan durum kamu vicdanını yaralamıştır. 1960'tan sonra 66'da af çıkmıştır. 71 muhtırasından sonra sıkı yönetim mahkemeleri kurulmuştur. Ama o kadar acı olaylara sebebiyet vermiştir. 74'te bir af çıkmıştır. 80 darbesinden sonra 91'de af çıkmıştır. 99 affı Devlet Güvenlik Mahkemesi başta olmak üzere yine yargının çıkardığı sorunların üzerine bir düzenleme yapılmıştır. Şimdi bugün bakıyorsunuz biz dünya kadar olay yaşadık. Yani Türkiye bir kumpas davaları zinciri yaşadı, bununla sarsıldı, üzerinden geçti. İşte anayasa değişiklikleri, 2010 anayasa değişikliğini yaşadık. Darbe girişimi, ondan sonra tekrardan bir anayasa değişikliği yaşadık. Şimdi bunların hepsi sonrasında uygulanan hukuklar hep problemli oldu, tartışmalı oldu. Vicdanlarda kabul görmedi. Bu tartışmaları getirme sebebi buysa bu gerçekle yüzleşmen lazım. Bunu yapalım. Biz diyoruz ya, kapsayıcı bir düzenlemenin yanındayız ama bununla birlikte şunu da yapmamız lazım. Bakın, yargıyı tarafsız ve bağımsız hale getirmemiz elzem. Türkiye'nin çıkış noktası en başta bu. Türkiye avantajları olan bir ülke. Dünyanın en genç nüfuslarından birine sahibiz. Hindistan'dan sonra ikinci durumdayız bu alanda. Biz Sağlıklı bir hukuk mekanizması kurup Türkiye'nin demokratik kurumlarını çalıştırıp o kuvvetler ayrılığını sağlayabilirsek, yasama, yürütme, yargı arasındaki o ayrılığı sağlayabilir, medya özgürlüğünü sağlayabilirsek Türkiye gelişmeye müsait bir ülke. Diğer ülkelere göre çok avantajı var. Dezavantajlarımız da var, doğru. Kıymetli bir coğrafyadayız. Bunun için herkesin gözü burada, güvenlik risklerimiz var ama avantajımız da çok. Bunları kullanabilmenin yöntemi ne? Yöntemi şu an yargıyı konuşuyorsak yargıyı nasıl düzeltebiliriz? Bu gücü eline geçiren
Bu dünyayı daha iyi bir yer haline.
Merhabalar efendim, iyi akşamlar. Genelde bu açık cezaevinde olan mahkumların bir grupta ben üyeyim. Sürekli sorular geliyor efendim. Benim duyumum şu şekilde. Sevgili Sağlık Bakanlığı ve müşterek olaraktan Adalet Bakanlığı'nın yapacağı iştira toplantısında şu ana kadar açık cezaevinde olan hükümlüler dışarıda koronavirüsten dolayı cezalarını çekmektedirler. Fakat bu 30 Kasım'da sona eriyor. Ondan sonra Sağlık Bakanlığımız vakaları araştırıp Adalet Bakanlığı ile birlikte tekrar ikişer ay süreyle uzatacağını söyledi. Her ne kadar ceza tevkif evlerindeki yayınlanan genelgeye göre sosyal medya olsun, Adalet Bakanlığı'nın sitesi olsun, buna kimse aldanmasın. Öyle bir şey yok. İkisi karar verecek.
Öncelikle Sağlık Bakanlığımız hastalıkları, vakaları araştıracak. Daha sonra sevgili Adalet Bakanımızla birlikte istişare olaraktan bir araya gelip ondan sonra tekrar açık cezaevinden çıkan hükümlüleri 2 ay süreyle, yani bu ne anlamına geliyor? Ekim, Ağustos, Ağustos'tan sonra 2 ay, Ağustos, Eylül, karıştırdım. Ağustos'tan sonra ne? Temmuz yok. Bir bana yazabilir mi? Çok önemli bu adli mahkumlar için efendim. Rica edeceğim. Kasım'dan sonra ki ayı unuttum. Kasım'dan sonraki ayı lütfen rica edeceğim efendim. Kasım, Aralık mı? Aralık. Kasım, Aralık. Hayır, Eylül, Kasım oluyor. Kasım, Aralık. Evet. Aralık 30 Kasım'da bitiyor dedik. Kasım'dan sonra Aralık, Ocak. 2 ay daha uzatılıyor. Sonrasında Şubat, Mart 30'una kadar. Yani ikişer ay arayla efendim. Bundan dolayı öyle kalkıp da kimse sosyal medyada o bunu açıkladı veya mahkum grupları vardır. İşte bundan dolayı ben mahkum değilim. Kader mahkumuyum ama adli mahkumlar içinde gönüllü mahkumum. Gönüllü olaraktan ben her zaman hem YouTube kanalım olsun hem değişik sosyal medya platformlarımda bunları gündeme getirip bilgim olduğu doğrultusunda açıklamaya, sizlerle paylaşmaya çalışıyorum efendim. Evet, ikişer